Merhabalar arkadaşlar ve bu akşam sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Bir ritüel. Yine tuzla yapılır bir ritüel. Daha önce ben tuz ritüelleri paylaştım. Bu sefer bu ritüel sizin temiz enerjisini geri getirmek için. Bakın, eğer siz kendinizi mutsuz hissediyorsunuzsa, sürekli bir aksilik hayatınızda oluyor. Bir türlü mutlu olamıyorsunuz. Aşkınızı bulamıyorsunuz. Eşinizle veya arkadaşlarınızla veya akrabalarınızla sürekli bir tartışmalar söz konusu. Çocuklar sizi mutlu etmiyor. Sürekli bir sıkıntı oluyor sizin hayatınızda. Parasızlık vesaire vesaire vesaire. Bu ritüel yapın ve devamlı yapın, haftada bir. Çok basit bir şey. Bir tuz alıyoruz ve ben daha önce de ritüelleri söylediğim gibi tuzu perşembe veya salı almaya tavsiye ediyorum. Tuzu alırken para üstü almıyoruz. Tam parayı verin veya parayı orada bırakın. Para üstü almıyoruz. Bu ritüelle tuz hiç fark etmez. Kalın tuz mu, ince tuz mu hiç fark etmiyor. Tuzunu aldık. Akşamdan hiç fark etmez hangi dolunay mı veya yeni ay mı fark etmiyor. Bu tuzunu alıyoruz. Ve küçük bir tabak veya artık neyse ama bunu bir daha kullanmayın o tabağı. Minik bir kavanoz kapağı da olabilir. 3 kaşık tuzunu koydunuz akşam yatmadan önce. Yatağın altında koyun o tuzu. Sabah kalkar kalkmaz ilk kalktınız, bakın git gel yapmıyoruz. O tabağını alıyorsunuz veya sizin elinizdeki o nereye koyduğunuz kavanoz kapağı tabak aldınız, banyoya doğru yürüyün ve o kaptaki tuzunu sizin avucunuza koyun. Suyunu açın ve böyle aksın, avuçtan aksın. O sizi öyle temizleyecek o tuz. Ve bu sözleri söylemeniz gerekiyor tuz akırken. Bu sözleri söyleyin. Tuz gidiyor. Siyah karanlık akıyor. Benim yollarım açılıyor. Amin, amin, amin. Bu kadar arkadaşlar. Ve o elle temiz ellerini tuz akmış böyle böyle yıkayın. Yüzünüzü yıkayın. Tamam. Öyle bir enerji temizlemesini yapın. Çok tavsiye ediyorum ve haftada bir bunu yapın. Çocuklarınızı yapın. Evinizin içindeki bütün insanlara ayrı ayrı ama yapmanız gerekiyor. Kimi yapıyorsunuz? Bu kişisel bir ritüel. Mutluluklar diliyorum.